Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih tekrardan. Bugün sizlerle bir core videosu yapıyoruz. Biraz kısa gelecektir büyük ihtimalle video ama olsun, yine de bunu yapmak istedim. Şu an e, toplam altmışa yakın core açacağım ve ne kadar kazandığımıza bakacağım. Yani iki günlük bir birikim olacak benim için. Bunun gibi beş tane daha açarım var. Ben şu anda yavaş yavaş onların e, <laughs> core'larını yapıyorum. Kusura bakmayın, biraz yorgunum. E, bundan önceki videoda söylemişimdir. Bütün vardı ve direkt bugün bütten, yani ilk bütümden çıktım ve direkt videoya girdim. Şu an ikinci videoyu çekiyorum. Bütün üzerine bundan sonra tekrardan derse çökeceğim. E T P'ler bittikten sonra yani birazcık aksama gerçekleşebilir ya da bunu size hissettirmeyebilirim. Şu an tam emin değilim, bilmiyorum. Ee, vakit nasıl işleyecek, nasıl işlemeyecek, inanın bana. Şimdi ben oturuyorum o zaman şöyle yavaştan, yavaştan usuldan E T P'mi yapayım. Ardından tekrardan zaten videoya girerim. Çar çar değiştikçe şu anda ufak ve hızlandırılmış çekimle sizi baş başa bırakıyorum.
Vanilla Music. Vanilla Music.
Evet abi, hızlandırmalarda da gördüğünüz zaten şu anda Thanos çarımıza geçtik ve şu anda yirmi, on sekiz, şöyle otuz, otuz, on sekiz daha otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kaç lan ben hesaplayamadım. otuz, on sekiz daha kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki tane olmuş abi. Kusura bakmayın, altmış tane yapacağımı söyledim. Lakin e, çarların şu görevlerini yapmayı düşünüyordum, günlük görevlerini. Ama hepsi bir taşı geliştir olduğundan dolayı çok çok üşendim ve yapmadım. Şu anda şunların hepsini açıyorum. Hadi abi güzel bir şeyler var. Bolca yakut istiyorum. Şu anda çok fazla yakuta ihtiyacım var. Yakut olur, sonra elmas olur çünkü elmas da değerli. Zaten ilk yakut, ikinci sırada elmas geliyor. Açtım bakıyorum elmas bol, yakut çıkmamış ki ya. Neyse hadi birazcık deneyelim o zaman. Şöyle arındırma diyoruz. Ve yavaştan başlıyoruz. Hangisinden başlayalım? Abi safir hiç yok, ondan bir safir atayım. Geçtin. Bir safir yakayım. Çok güzel. Onu yaktıysam bir yakuttan devam edebilirim. Yakutumuz geçti. Şöyle bir grena atalım. Grena yaktım, hemen yakut, hemen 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 hop. Çok güzel. Bir grena daha deneyeceğim. Geçti. on x deneyelim.
Yandığına göre hemen bir yakut daha döşüyorum ardına. Çok güzelsin. Elmas atalım. Elması yaktın. Şu son yakutumuzu atalım. Ah be, o da yan, yanmasa var ya çok iyi geçmişti. Tamam, önemli değil. Şu elmasları ben hemen atayım üste. Ee, sıfırdan başladım. Şu anda gördüğünüz gibi zaten ta işlenmemişten atıyorum. İnşallah güzel bir kar bırakacağını düşünüyorum şahsi fikrimle. Bunu da attık. Yakut bitmişti. Tamam, yeşimlerimizi atalım hızlıca. Güzel geçiyor ya. Şu anda ortalama geçme oranını beğendim. Bayağı beğendim hem de. Böyle giderse bana çok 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 güzel bir kar ettireceğini düşünüyorum. Hadi oğlum, on ikisi de bitireyim. Şu an kaç won kâra geçtiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. üç, dört, dört, üç, beş, yedi bayağı güzel. Şimdi seni bir atayım Ender. Bir tane daha sallayacağım. Yandın. Bir kez daha atıyorum Ender. Çok güzel. Antika'ya üç deneme hakkım. Geçtin. Yanmanız lazım. Yandığına göre bir yakut döşüyorum hemen. Çok güzel bir antika deneme şansım var. Bu da geçti. Çok güzel. Sen geç. Ah be, yanmasa var ya çok harika olacaktı. Bir ender daha aldım. Şöyle bir grene atıyorum. Bir grene daha atıyorum. Onlar da geçti. Abi ben bugün ne oldu? Müneccin bir şey oldu bana ya. Çok harika. Derken on x bizi batırdı. Olsun, on x önemli değil. Şimdi şöyle bakıyorum. Çok deneyebileceğim şeyler var. Yontulmuşlarımı attım. İşlenmemişlerimi attım. Şimdi gelelim asıl bölüme. Haydi oğlum sen gelirsin. Yaktın mı çok güzel bir antika aldık. Bunları antika satacağım. Abi yok, elması şu, bunu en son ya. Yemedi hiç. Abi keşke onu bassaymışım. Cidden sadece yakut mu yakacaksın? Aa, yakut da geçti. Harika. Abi üç buçuk, bir buçuk da bu, dört, beş, altı. Lan ben ne geçirdim bir dakika. Bir buçuk won bu. Üç buçuk won bu. Etti beş. Bir buçuk da bu ediyordu yanlış hatırlamıyorum. bir otuz falan ediyor. beş, altı, altı buçuk won. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz abi. Gördüğünüz gibi altmış korlu altı buçuk won para kastık. O zaman bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.